Evet sevgili izleyicilerimiz, Kozan Bilim ve Enerji Parkı'na geldik. Burada bazı araç gereçlere kimliği belirsiz kişiler tarafından zarar verildiği ihbar üzerine buradayız. Şimdi parkımızdaki zarar verilen alanları tespit edeceğiz.
Gelmen abi gelmen, gölge yapıyorsunuz.
Şu an Bilim ve Teknoloji Parkı'ndayız. Üzücü. Bugün sabah görevli arkadaşlarımız parkımıza geldiğinde bu Newton beşiğinde görmüş olduğunuz penseyle kesilmiş, zarar verilmiş durumda. Sadece burası değil, şimdi diğerler aletlere de geçeceğiz. Bu aletler hepsi eğitim amaçlı aletler. Bu şekilde zarar veriliyor. Hemen geçelim. Kaldırılmış, atılmış görüyorsunuz.
Kaynak yerinden koparılmış.
Kaynak yerinden zorlama neticesinde zarar verilmiş. Bura bin bir emekle yapılıyor. Tuğba arkadaşımız parkın yapımında koordinatördü. Her gün sabah akşam buradaydı. Biz park bahçe olarak bitkilendirilmesinde Başkanımız Sayın Kazım Özgan'ın koordinatöründe direktifler doğrultusunda sabah akşam çalıştık yetiştirmek için. Yani bunu görünce üzülüyoruz. Burası bunlara zarar vermek nasıl bir mantık, nasıl bir düşünce, hangi mantıkla zarar veriliyor? Gerçekten anlamakta zorluk çekiyoruz. Tamam, bazı diğer parklarımızda da zarar veriliyor ama bu bilim aletlerinin Türkiye'de 3 parktan, hatta buradaki bazı aletler diğerlerinde de olmayan aletlerimiz var. Bu orada gelen öğrencilerimiz, çocuklarımız kendilerini geliştirecekler, görerek, uygulayarak eğitim alacaklar. Ne diyorsunuz Tuğba Hanım? Siz de birebir kurulmasında hepsinde başındaydınız. Bunlara zarar verilmesi konusunda sizin duygularınız?
3 aydır gece gündüz çalışılarak yapılmış bir park. Türkiye'de ilk park olma özelliğine sahip. Eğitim amaçlı kullanacak park. Devletin malına bu şekilde zarar verilmesi, eğitimin ailede başlaması gerektiğini düşünüyoruz. İnsanları anlamakta zorluk çekiyoruz. Bilmiyoruz yani, sonuçlar ortada. Bu şekilde zarar verilmesi çok üzücü bir durum.
Sadece bu aletler değil, yan kısımdaki diğer aletlerimiz yine koparılmış, ipler koparılmış. Birkaç gün öncesinde salıncak halatları yakma yöntemiyle zarar verilmiş. Yine Diğer aletler zorlama neticesinde kırılmış. Yani bunları biz toplum olarak korumalıyız, sahip çıkmalıyız. Çünkü burada bu yapılanlar çocuklarımız için, sizler için yapılıyor. Bunlar belediyenin değil, sizler sahip çıkmanız gerekiyor. Sizlerin koruması gerekiyor bizlerle birlikte. Bunlar çünkü buralarda çocuklarımız eğitim alacak. Görerek ve uygulamalı bir eğitim alacaklar. Yani söyleyecek kelime bulamıyoruz gerçekten, yani üzülüyoruz.
Aynen.
Ya nasıl bir toplum olduk? Yani buna ne mantıkla zarar veriliyor? Ne amaçla zarar veriliyor? Bunu da anlamış değiliz yani. Bu normal kırılma da değil. Zorlama neticesinde yapılan kırılmalar.
Tuğba Hanım, siz dün akşam giderken bunlar sağlamdı.
Evet, sağlamdı. Dün hatta halatın biri yine kırılmıştı.
Sabah geldiniz.
Mesela dün akşam bu halatlar ve ekipmanların hepsi sağlamdı. Bir sıkıntı yoktu. Bugün sabah geldiğimizde ekipmanlar kırılmış. Kapının üstünden atlamaya çalışılmış. Zaten kırılan yerlerde dünkü fotoğraflar ve bugünkü durumlar mevcut.
Hatta korkuluklar da zarar verilmiş, kırılmış.
Keserek içinden geçmeye çalışmışlar korkulukların.
Yakın bir tarihte de açılışı yapılacak. Açılış sonrasında tabii ki şu söylenebilir, güvenlik noktasında koyulmalıdır. Güvenliği de olacak, görevlileri var şu an. Akşam görevlisi de tabii ki olacaktır ama burası kapalı, kilitli ve kapı ve zorlama üzerine atlanarak girilmiş.
Kilitli bir kapı zaten.
Yani bilinçli olarak mı yapıldı, bilinçsizce mi yapıldı çocuklar tarafından?
Yani bunun normal kırılma şansı yok.
Onu bilmiyoruz ama Fatih Bey, buradaki bütün her şey kıymetli ve değerli şeyler, korunması gereken şeyler.
Bilinçli. Evet.
Mutlaka koruyan ve korumayan insanlar olacaktır. Bu konudan yola çıkarak buraya bir güvenlik kamerası takmak gerekmiyor mu efendim?
Güvenlik kamerası siparişleri verildi. Yakın birkaç güne kadar devreye girecek yanılmıyorsam.
Aynen.
Yani şu an eksiklerim
Görevli de koyulacak, güvenlik kamerası da koyulacak.
koyulacak.
Ama henüz onlar olmadığı için şu anda zarar görüyorsunuz.
Güvenlik var, görevli var.
Yani altyapı çalışmaları şu an tamamen her şey bitmiş durumda. Güvenlik de işte mevcut yerlere güvenlik kamerası da koyulacak.
Evet, biz de bir kez şuradan yenileyelim ki bu vatandaşın malı, bu çocuklarımızın malı.
Evet.
Kimsenin buraya zarar vermeye hakkı yok.
Evet.
Evet, hep birlikte korumamız lazım tabii ki de.
Hep birlikte koruyacağız. Hep birlikte sahip çıkalım.
Evet, geçmiş olsun diyoruz. İnşallah tekrarı yaşanmaz bu durumların.
Diğer görüntüler de yerinde görüntüler.
Evet, kendini bilmezler tarafından zarar verilen toplar şu anda görevliler tarafından tekrar tamir edilip eski haline getiriliyor.
Mutlu Bey. Mutlu Bey. Sabit makaralar ve palangalar şu şekilde kullanılıyor.
Yük kaldırmayı çocuklar burada denemeli öğreneceklermiş ama bunlara da zarar verilmiş. Tamiri herhalde Fatih Bey kısa sürede yapılacak bunların.
Tabii şu an arkadaşlarımız tamiratını yapıyor. Birkaç gün önce de birkaç alet kırılmıştı. Yanlışlıkla yapılmıştır düşüncesiyle tamiratını yapılmıştı. Ama bugün 4-5 tanesi birden kırılınca dedik bunda kasıt var düşüncesiyle sosyal medyada ve sizlerin aracılığıyla kamuoyuna paylaşma gereği hissettik. Paylaşma gereği duyduk. Yok, Tuba ablan gidiyor, Tuba ablan. O tarafa gidiyor. Muhammed Bey, hangi tarafa geçeyim?
Ben belediyeye gittim.
Sen de bırak.
Mahmut abi oradan değil de şuradan güzel olur bak. Gel.